İslam suçu işleyip de suça ağır ceza vermiyor İslam. Suçu işleme oranını %0'a indiriyor. İslam bunu yapıyor. Yoksa mesele kanun değil, İslam ceza hukuku değil. Yani insanlar İslam ceza hukukunda adam öldürmenin cezası kısasa kısas diye adam öldürmez yapmıyorlar. İslam insanlara imanı öğretiyor. Allah korkusunu öğretiyor. Cennet cehennem bilinci veriyor. Ahiret bilinci veriyor. Hesap bilinci veriyor. İslam bunlardan dolayı ceza hukukunda belirlemiş. Ama bakmış olduğumuz zaman adam öldürme vakası ne kadar? Bir elin parmakları kadar. Yok. İslam'da zina eden evlinin cezası öldürülmek iken Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zinadan dolayı kaç kişiyi öldürmüş? Kaç tane hırsızın eline kesmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Çünkü İslam'ın kanunları Allah'ın kanunları, beşer kanun değil ki. İslam'ın kanunlarını Allah'ın Resulü yapmadı. İslam'ın kanunlarını Allah belirledi.